Ulan ben adamı... Konuş birader. İfadesi alınmış, bitti. Anlaşıldı mı? Baş üstüne. Kes, kırdırma kemiklerini. Kırarım elini. İş birader. Sildim seni defterden. Hangi şerefsiz? Yoksa ben seni doğradım. Vatandaş yumurtasını yiyecek anlaşıldı.
Ölene kadar C H P'liyim ve Beşiktaşlıyım, asla Aykut döndü dedirtmem diyen bir ustanın,
Cumhuriyet Halk Partiliyim sonuna kadar, Beşiktaşlıyım mezara kadar.
giderek bozulan bir dünyada duruşunu asla bozmayan bir adamın, Gözcü gazetesi reklamlarıyla hafızalarımızdan silinmeyen bir savunucunun,
Gözcünün günlük satışı nedir birader? dört yüz bin promosyonsuz ama yetmez. Çünkü Gözcü'nün bir hayali var. Bütün Türkiye'yi gazete okuru yapmak.
vatandaşa cart curt yok repliğiyle unutulmazlar arasına giren,
Ha, vatandaşa çarçurt yok, oyarım. Hadi eyvallah. Vatandaşa çarçurt yok, birasını içecek.
Baş üstüne. Buyurun.
beyaz torosuyla varilleri devirişi ve arabanın bagajından çıkardığı horozuyla sempatikliğin dibine vuran, Bizimkiler dizisinin gariban dostu, sempatik katili olan,
Yandan çarklıya borçlandım. Sevim duymadan ödeyelim şunu.
Ödeyelim sayın abi.
Kız sen de dert babası oldun bu apartmanın ha.
Bir şey değil kızım. Güle güle harcayın.
yüz beş kiloluk cüssesi ve bin dokuz yüz kırk ikide çıkmış kafa kağıdıyla bir tiyatrocu, oyuncu, sosyal demokrat, futbol yorumcusu, program sunucusu, Hitit dili uzmanı, horoz dövüşçüsü, gurme, reklam yıldızı, gazete yazarı ve daha bir sürü şey olan ölümsüz bir karakterin hikayesi bu.
Sana içeri gir dedim ablacığım. Ya kurbanın olayım ya. Bırak. Çekil koçum sen aradan, konuşuruz aramızda.
Aykut Oray on üç Ekim bin dokuz yüz kırk iki tarihinde Üsküdar İstanbul'da dünyaya geldi. İlkokulu Buca Çakabey ve Ödemiş Zafer İlkokulu'nda tamamladı. İlkokuldan sonra Manisa'ya yerleşip eğitimine burada devam etti. Ancak babasının vefatı üzerine tekrar Ödemiş'e yerleşti. Lise eğitimini de burada tamamladı. Üniversite eğitimi için İstanbul'u seçen Aykut Oray, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Ön Asya Dilleri ve Kültürleri bölümüne kayıt oldu. Bu bölümü başarıyla bitirdikten sonra Hititoloji bölümünde yüksek lisans yaptı. Tiyatroyla da üniversite yıllarında tanıştı. Tiyatroya bin dokuz yüz altmış bir yılında İstanbul Üniversitesi Talebe Birliği Gençlik Tiyatrosu'nda başladı. bin dokuz yüz altmış üç yılında ise profesyonel bir tiyatrocu oldu. Burada ellinin üzerinde tiyatro oyununda yer aldı. bin dokuz yüz altmış üç ve yetmiş beş yılları arasında aktif olarak tiyatronun içinde yer alan Aykut Oray yüzlerce oyunda izleyicinin karşısına çıktı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında askere gitmesinin ardından sahnelere bir süre ara verdi. Askerden döndükten sonra Sühandan Hanım'la dünya evine girdi. Bu evlilik onlara Umut ve Anıl isminde iki tane oğul verdi. Yıllar sonra oğullarından gururla bahsedecek ama en büyük desteği de biricik karısı Sühandan Hanım'a verecekti. Çünkü onun için üç erkekle baş etmek hiç kolay değildi. Ve Sühandan Hanım Aykut Oray'ın gözünde bu ailenin temel taşı ve baş kahramanıydı. Evliliğin ardından kendi işini kurarak ticarete atıldı Aykut Oray.
Ve on üç yıl boyunca aktif olarak ticaretle uğraştı. Sahnelerden yıllarca uzak kalsa da kalbinin bir kenarında tiyatroya kalıcı olarak dönmek her zaman vardı. Ama onun talihi televizyon sektöründe açılacaktı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Perihan Abla dizisinde birkaç bölüm yer aldıktan sonra artık sanatın kendisi için vazgeçilmez olduğunu anlamıştı. Hemen ardından Aykut Oray'ı tüm Türkiye tarafından sevilen bir oyuncu haline getiren yapım geldi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından iki bin iki yılına kadar Bizimkiler dizisinde beş yüze yakın bölümde yer aldı. Bizimkiler on dört yıl boyunca neredeyse tüm Türkiye'yi ekran başına kilitledi. Sayın abimle başladığı konuşmasını vatandaşa cart curt yok diye devam ettiren, gece sarhoş sarhoş gelip arabasını çöp bidonlarının üzerine süren katil lakaplı Yavuz rolüyle en sevilen kabadayı oldu Aykut Oray.
Yok sayın abim. Dokundurtmayız sayın abim. Zor sayın abim. Devam et sayın abim. Vah sayın abim.
otuz yıl boyunca tiyatro yaptım. Koluma iki tavuk alınca tanındım. Sisteminde bulunsa da bu rolle güvenilir, vatandaştan yana bir aktör olarak yer etti belleklerde. Öyle ki reklamlarına çıktığı Gözcü gazetesi tirajını ikiye katladı. Katil karakteri kucağında horozla gezdiği için o dönem tavuk ve horoz yemeyen oyuncu bu durumu yakın çevresine ben rol arkadaşımı yemem sözleriyle açıkladı. Aykut Oray katil tiplemesinin çok sevilmesini bir röportajında şöyle açıklamıştı. İlk önce kötü adam olarak düşünülmüştü. Ama rolün gidişatı onu her şeyi kendi çıkarına yapan bir adam olmaktan çıkarıp garibanın kollayıcısı, yoksullara çaktırmadan yardım eden bir adam haline getirdi. Bizim milletimizin her zaman böyle bir insana ihtiyacı oluyor. Şöyle biri olsaydı diye geçiriyorlar içlerinden. Ben o olsaydı'yı yakalamaya çalıştım. Onlar ben olsaydım böyle yapardım, böyle söylerdim diye düşünürken ben tam onların düşündüklerini yaptım. Söylemek istediklerini söyledim. Onlar benim ağzımda kendilerini buldular. Onlarla olan akrabalığım işte buradan geliyor. Bu düşünce tiyatrosu dediğimiz şey aslında. Onların düşündüklerini önceden yaptım ben.
Kes birader. Uyarım. Öpüldüm birader. Rahat.
Bizimkiler'de canlandırdığı katil Yavuz karakteriyle çok sevilen Aykut Oray, Bizimkilerin yanı sıra pek çok sinema ve televizyon yapımında rol aldı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında B R T kanalında Halk Matinesi isimli programın sunuculuğunu yaptı. Oyunculuğunun yanı sıra akademisyen olarak da görev yapan Aykut Oray, Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Televizyon Bölümü ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuvar Bölümünde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Bizimkiler dışında Gurbetçiler, Çiçek Taksi, Yazlıkçılar, Bir Garip Yolcu, Benimle Oynar Mısın, Mezuniyet, İyilik Kervanı, Çorap Söküğü, Pembe İnek, Memur Muzaffer, Hayal ve Gerçek, Evimin Erkeği, Ayak Altında, Şarkılar Susmasın, Jan Jan, Eve Giden Yol bin dokuz yüz on dört, Davetsiz Misafir, Uy Başıma Gelenler, Halk Düşmanı, Cennet Mahallesi, Hayat Bilgisi, Reyting Hamdi, Koltuk Sevdası, Şarkıcı, Sevgili Ortak, Rumuz Sev Beni, Ana, Bir Milyara Bir Çocuk gibi yapımlarda yer aldı. bin dokuz yüz seksen dokuzda B R T kanalında Öğle Kuşağı'ndaki Halk Matinesi programının sunuculuğundan sonra Katil Kim, Aykut Oray'la Umut, Dikkat, Aşkım ve Ben ve Geri Dörtlü isimli televizyon programlarını yaptı. Katil Kim programıyla üç tane cinayeti aydınlatarak Türkiye'nin gündemine oturdu.
İyi ama o zaman Şerife'yi önce kaçırıp sonra niye öldürdüler?
Katil Kim programına ilişkinse Aykut Oray bir söyleşide şunları anlatmıştı. Katil Kim, Ercan Arıklı'nın düşündüğü bir programdı. Faili meçhul cinayetler ekrana taşınıp katil bulunacaktı. Eğer cinayet çözülürse ihbar eden para ödülü alacaktı. Anadolu'ya gider, cinayet mahallinde tanıklarla filan konuşurduk. Her seferinde film çekiyoruz zannederlerdi. Bir türlü inandıramazdık gerçekten katil aradığımıza. Ercan Arıklı ise Aykut Oray ve programdan şöyle bahsetmişti. Katilin peşinde olan dedektifi canlandıracak bir ünlü arıyorduk. Bu bizim katilden daha iyi kim olabilirdi ki? Böylece Aykut Oray programda katillikten polisliğe terfi etti. Her bölümün başında Mike Hammer gibi odasına girer, elindeki şapkayı portmantoya fırlatır. Güya şapka yerine oturacak. Genellikle şapka pencereden dışarı uçardı. Şaka bir yana gelen ihbarlar dudak uçuklatıcıydı. Bir keresinde Aykut'un gerçek katille konuştuğuna bile tanık olduk. Telefondaki ses bu işin peşini bırak, sonun kötü olur diyordu. Bu programı yaparken çok korkardık. Ama yiğitliğe bok sürdüremedik tabii.
Kardeşi Eyüp'ün de anlattığı gibi herkesle iyi geçinen, sevilen ve hiçbir problemi olmayan bir insandı.
Geçen yıllar içinde Aykut Oray'ı en çok üzen şey Bizimkiler dizisinde rol alan yakın arkadaşlarını bir bir kaybetmesiydi. Ve şöyle demişti bir röportajında. En son Savaş Dinçel'i kaybettik biliyorsun. Öyle içime oturdu ki dizideki yaprak dökümü Yaman Okay'la başladı. Orhan Çağman, Oktay Sözbir ve ardından Mehmet Akan. Neredeyse bütün dizi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Sıra bana ne zaman gelecek diye düşünüp duruyorum. Bu röportajından kısa bir süre sonra ise ona gelecekti sıra. Ecel hiç beklenmedik bir anda söküp alacaktı onu hayatımızdan.
Hadi eyvallah. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum.
Aykut Oray, Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde gerçekleşen dördüncü Kanos Altın Arslan Türk Filmleri Festivali'ne katılmıştı. O gece Ekrem Bora ve eşi Gül Bora'nın da aralarında bulunduğu bir ekiple festivalin tadını çıkarmışlar ve birkaç kadeh yuvarlamışlardı. İşte o sıralarda Raşit Çelikezer'in Gökten Üç Elma Düştü isimli filmini izlerken belinin ve böbreklerinin ağrıdığını söyleyip odasına gitmek istediğini belirtti. Aykut Oray o gece ansızın gelen bir kalp kriziyle otel odasında hayatını kaybetti. Yanındaysa kimsecikler yoktu. Usta oyuncu sabah kahvaltısına inmeyince arkadaşı Nebahat Çehre merak edip otel görevlilerine haber verdi. Otel görevlileri Aykut Oray'ın odasına girdiklerinde oyuncunun yatağın üzerine elbiseleriyle yatmış olduğunu ve ağzından kan geldiğini gördü. Onun ani ölümü sanat dünyasını hüzne boğmuştu. Çünkü çevresinde gerçek anlamda sevilen ve saygı gören biriydi.
Aykut Oray için on üç Ağustos'ta Caddebostan Kültür Merkezi'nde bir tören düzenlendi. Aynı gün Marmara İlahiyat Fakültesi Camisi'nde cenaze namazı kılınan Aykut Oray, Çengelköy Mezarlığı'na defnedildi. Oğlu Umutsa babasının ardından şu cümleleri söyledi. Onunla aynı düşünce ve siyasi fikirde olmayan insanlar tarafından bile sevilen biriydi. Kısacası adam gibi adamdı. Bana ve kardeşlerime değerlerimize bağlanmamız, bunun uğrunda savaşmamız ve hiçbir zaman vazgeçmememiz gerektiğini öğretti. Kahramanımızdı, arkadaşımızdı, babamızdı.
Derken ikinci yarı başlıyor ve katil Malkoçoğlu'ndan aldığı bir darbeyle ne olduğunu şaşırıyor.
Çok üzgünüm, şeylerine vurdum.
Elindeki horozuyla korku salsa da yumuşacık kalbiyle gönülleri fetheden, tek bir insanın bile kötü söz söylemediği nadir karakterlerden biri olan, eşine ve çocuklarına bağlılığıyla milyonlara örnek olan, kocaman bedeni, Külhan Bey'i tavırları ve babacan yapısıyla her daim mahallemizin delikanlısı olarak hatırlanacak bir Aykut Oray geçti bu hayattan.
Beşiktaşlı Haydar'ın arabasından Fenerbahçe bayrağı sallanıyordu. Delirtmem.
Maça gidiyoruz kardeşim. Bayrak sallamadan gidilir mi?
Çek kardeşim o bayrağı. Sok içeri ya.
Dikkat!